Çöküntü de verebilir.
Bir bakıyorsunuz çünkü doğa canlanıyor. Her şey çok güzel ama aynı canlılık sizde yok yani.
Sizde yok.
Kilolar üzerinizde kalmış. Yorgunluk var, stres diz boyu. Belki doğaya bakıp kıskanıyorsunuz. Oradaki uyum sorunu daha bariz hale geliyor, öyle mi?
Aynen tabii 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 aynen ve diyor ki yani bak ne güzel işte hava gayet güzel, güne aslında güzel başlamam lazım ama nedir doktor bey böyle bir kendim mutsuz, keyifsiz, bitkin hissediyorum. İşte eğer özellikle de hikayesinde ya bunlar hakikaten konuyu güzel seçmişsiniz <laughs> onu da kutlarım.
Teşekkür ederiz. Konuyu da iyi seçtik.
Sağ olasın. Biz böyle Defneciğimle diyeyim artık yani böyle bir yıllardır tanışırız <laughs> değil mi?
Tabii tabii. Yıllardır tanışırız. Aile dostumuzdur Mansur Bey.
Değil mi? Ne mutlu. Dolayısıyla
Ailemi de yakından tanır.
değil mi? Anneyle çocukluk arkadaşıyız artık. Değil mi?
Doğru, annemle çocukluk arkadaşız.
Evet.
Beni iyi buldunuz mu? <laughs> Hazır gelmişken uzun zamandır görüşmüyoruz.
Yok. <laughs> Yok epeydir görüşmüyorduk.
Hazır böyle uzman isim bulmuşken herkesin bence böyle psikolojik, psikiyatrik hatta değerlendirmelere zaman zaman girmesi gerekiyor, değil mi sayın seyirciler? Buyurun.
Şimdi fırsat diyorsun.
Fırsat bulmuşken siz programdan sonra bir konuşalım biz de.
<laughs> Şimdi eğer bir süre devam eden mutsuzluk, keyifsizlik, hiçbir şeyden tad alamama, böyle hatta yani uçta olan durumlarda intihar fikirleri, ölsem kurtulsam, hayat bana çekilmez geldi. Bunlar eğer bir süre devam ediyor ve işte doğa bu kadar güzel gitmesine rağmen, işte havaların güzel olmasına rağmen ve beslenmeniz yerinde olmasına rağmen, ne bileyim sporunuzu yapmanıza rağmen bu şikayetler devam ediyorsa bu ciddi bir durumdur. Bunu mutlaka bir uzmanla görüşmek gerekir.
Demek ki kendimizle ilgili hep bir bilinç halimiz olacak. Kendimize bir dikkat edeceğiz. Yani böyle sıkıntılarım var, bu ne kadar sürüyor?
Kesinlikle.
Bunlar benim tiroidime bağlı olabilir mi? Bunun altında başka nedenler olabilir mi?
Olabilir tabii tabii. Bir kan hastalığı olabilir, depresyonda olabilirim.
Depresyonda olabilir miyim? Depresyon çok yaygın mı insanlarımızın arasında?
Depresyon toplumda %30'a kadar gözüküyor. Bayağı çok yüksek bir oran, bayağı yüksek bir oran.
Çok yüksek bir oran.
Özellikle son 20-30 yılda daha fazla görülür oldu.
Hı hı.
Ya bunun altında bir dolu nedenler şey yapılıyor. Genellikle işte globalleşen dünyada teknolojinin artması, her şeyin hazır sunulması, insanların tatminsizliği, bunların hepsi daha sayılabilecek bir sürü faktör.
Peki bunlarla başa çıkmak için ne yapmamız lazım? Yani bahar yorgunluğu olsun olmasın, depresyon başlangıcı olsun olmasın, bir uzmana danışmak elbette gerekiyor.
Valla
Ama diyelim ki böyle bir durumun varlığından kendimizde şüpheleniyoruz.
ama evet tabii.
Şu anda televizyondan sizi izliyoruz.
Hı hı.
Ben de böyle bir depresyon başlangıcı olabilir diyoruz ki büyük bir ihtimalle de öyledir sayın seyirciler. Çünkü gerçekten çok yaygın.
Evet.
Bunu kendi kendimize ilaç almadan tedavi etmemiz mümkün müdür?
Şimdi bir depresyon başlangıcı hafif düzeydeyse eğer ağırsa mutlaka bir uzmana başvurmak lazım ama Bir kendimizi tanımamız lazım önce. Yani bedenimizin bize verdiği işaretleri çok iyi bilmemiz lazım. Eğer hissettiğim o mutsuzluk, depresif belirtiler dediğimiz belirtiler olağandan farklıysa, bazen zaman zaman bir şey canımız sıkılır, bir sıkıntı hissederiz. Bir şarkı vardı Göksel'in, depresyondayım diye şarkı söylüyordu.
Evet.
Şarkı söylüyorsa bir insan depresyonda değildir. Bir kere onu söyleyeyim. <laughs>
İçinden gelerek şarkı söylüyorsa. Tamam.
Yani depresyondaki bir insanın şarkı söylemesi mümkün değil.
Tamam.
Depresyondayım diye oynaya oynaya şarkı söylüyor.
Yazdık bunu bir kenara.
Ha, dolayısıyla bedenimizin bize verdiği işaretleri iyi bilmemiz lazım. Mesela hastam der ki bazen, her tarafım ağrıyor. Tıpta her tarafını ağrıtan bir hastalık ben okumadım. Yani anlatabiliyor muyum? Yani bedenin verdiği işaretleri iyi tanımlamamız lazım. Neyimiz, neremizde ne var? İşte herkes kendinin doktoru olmak o anlamda önemli. Ha.
O zaman ağrı kesici almak iyi bir şey değil Mansur Bey.
Değil tabii.
Çünkü ağrı kesici alınca işte ağrılarınızı dindiriyorsunuz.
Değil tabii.
Vücudun da alarm sistemini bir anlamda pasifize etmiş oluyorsunuz, öyle değil mi?
Tabii yani verilen işareti örtüyorsun. Bu sefer tehlikeyi daha çok arttırıyorsun. Yani kötü bir şey varsa o ağrıyı hissetmediğin için. Yani bize evet.
Peki diyelim vücudumuzdan gelen bu sinyalleri doğru okuduk. Ne yapalım?
Ha, ne yapalım? Bir kere beslenmemize dikkat edeceğiz.
Ne yiyeceğiz?
Ne yiyeceğiz? Bir kere mevsimin sebze ve meyvelerini yiyeceğiz. Sebze ve meyve ağırlıklı yiyeceğiz. Paketlenmiş gıdalardan mümkün olduğu kadar uzak kalacağız. Özellikle çocuklarımızı uzaklaştıracağız.
Oradaki kimyasal, hormonal katkı maddeleri bizi depresyona sokan aynı zamanda.
Kesinlikle. Sokmaya tabii tetikleyen faktörler bunlar hep.
Ne ilginç.
Yani özellikle son 10 yılda yapılan bütün çalışmalar bu teknolojiyle gelişen, özellikle paketlenmiş, dondurulmuş gıdalarda o işte bozulmamalarıyla ilgili konulan maddelerin insan vücudunda ciddi kimyasal değişiklikler yaptığını ve bunların da depresyondan tutun da işte kansere kadar birçok hastalığında sebepleri olduğu, tetikleyen sebepleri olduğu ortada. Bir kere fizik aktiviteden uzak kalmayacağız. Mutlaka gün içinde bir yarım saat 45 dakika, çok fazla bir zaman değil. Bir yürüyüş, yani illa sporcu olmanız şart değil. Ama bir yürüyüş yapılabilir. Temiz hava, bol oksijen. Bunlara dikkat edilirse, bir de tabii bunu ne kadar yapabiliriz İstanbul gibi veya büyük megapoller, stresör faktörlerden mümkün olduğu kadar uzak kalarak.
Aman efendim, bunu dileyerek yatalım her gece yatağa. Çok teşekkür ediyoruz. Mansur Beyaz Yürek, çok teşekkürler efendim geldiğiniz için.
Rica ederim. Rica ederim, rica ederim efendim. Ne demek?
Tekrar bekliyoruz.
Ne demek?
Sağ olun.
Tabii görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Şimdi stüdyo seyircilerimizden soranlar oldu. Hiç daha hareketli şarkılar falan olacak mı, oynamak istiyoruz diyen bir Yılmaz var. Mesela Yılmaz, sen gel bakalım buraya. Gel, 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 gel. O madem hareket etmek istiyor. Biz şimdi senin özellikle psikolojik durumun üzerinde de sana faydalı olacağına inandığımız bir takım hareketler yaptırabiliriz sana. Sen hazır ol, şimdi gelme. Çünkü yoga öğreteceğiz. Bir yoga üstadı konuğumuz olacak. Arkadan duyduğunuz sesler onlardı sayın seyirciler. Çünkü hazırlıklarını yapıyorlar. Şimdi hemen anons etmek istiyorum.
Yoga üstadı anlamına geliyor. Yoga Charya Mahayogi Akif Manar geliyor ekranlarınıza. Arkadaşlarınızla birlikte geldiniz. Onlar da bize biraz bilgi verecekler.
Evet.
Buyurun efendim. Stüdyo seyircilerimizden de bakın şuradaki genç delikanlı Yılmaz, o da biraz öğrenmek istiyor bu işlere.
Evet. İyi.
Biraz ufak ufak girmek istiyor.
Evet.
Biliyorsunuz yoga son <laughs> zamanlarda
Onu da alalım sahneye.
alacağız biraz da. Yılmaz'ın beklentisi oynamak üzereydi. Biz ama bugün bu var biliyorsun.
Evet.
Misafir umduğunu değil bulduğunu yer Yılmaz'cığım. Bu programda bugün böyle bir şey var. Bir yandan bu güzel müzik eşliğinde arkadaşlarınızın çalışmasını dinleyelim sizden. Şu anda ne yapmaktalar?
Evet. Şimdi yaptıkları olduğu teknik orijinal yoga sisteminde. Şimdi Yoga Akademi'nin zaten verdiği eğitim orijinal yoga sisteminde eğitim veriyor. Tüm yoganın kaynağıdır orijinal yoga sistemi. Ve çeşitli teknikler içeriyor. Bunun içinde nefes teknikleri var, hareket teknikleri var, biyoenerji teknikleri, çakra teknikleri, kundalini, potansiyel enerji uyandırma teknikleri, konsantrasyon, meditasyon ve derin gevşeme teknikleri var. Şimdi meditasyon çalışmanın en sonunda yapılır ama başlangıçta genelde hareket ve hareketlerle nefes senkronize bir halde yapılmalıdır.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Hı hı.
Çünkü solunum sağlığın temelidir. Eğer kişi doğru nefes alıp veremiyorsa hayat boyu sağlıklı olamaz.
Şimdi yoganın temelinde bir kere nefes almak çok önemli. Nefes alırken belli başlı hareketleri yaptığın zaman o vücutta diğer egzersizlere nazaran ne gibi değişikliklere yol açıyor?
Evet.
Niye daha iyi başka egzersizden?
Şimdi burada önemli konu önce doğru nefes alıp vermeyi öğrenmek. Ondan sonra da orijinal yoga sisteminde nefes ve hareket senkronize ediliyor. Bu hareketin etkisini artırıyor. Şimdi orijinal yoga sistemi bütün başka fiziksel egzersizlerden, pilates'ten ve buna benzer fiziksel fizik kültürden önemli farkı, birincisi hareketlerin belirli bir seri şeklinde, belirli bir ardılıkla, o sıralama çok önemli.
Ne işe yarıyor bu hareketler?
Çünkü kaslar uyumlu şekilde güçlenip esniyor. Ayrıca da nefes eşliğinde olması çok önemli. Çünkü nefes kardiyovasküler sistemiyle birebir bağlantılı. Solunum doğruysa, akciğerler doğru çalışıyorsa kalp de zorlanmaz. Kalbe yük binmez.
Peki mesela şu hareket için de çok bunu görüyoruz, gazetelerin köşelerinde var. Hiç yoga bilmeyen seyircilere anlatıyorsunuz siz şimdi bunu.
Evet. Evet.
Ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Evet.
Mesela vücudumuzda ne gibi değişikliklere yol açıyor? Bu aynı zamanda sindirim sistemimiz, kalbimiz, kan dolaşımımız için de çok faydalı hareketler bunlar.
Evet, aynen.
Hatta gençleştirdiği söyleniyor yoganın.
Kesinlikle.
Öyle değil mi?
Evet.
Nedendir efendim?
Şimdi nedendir?
Hareketler doğru seride yapılınca nefes eşliğinde ve vücut oksijen alıyor. Birincisi oksijen, vücut tamamen oksijenleniyor. Hücreler oksijenle yıkanıp canlanınca yenilenme etkisi zaten orada. Genelde insanımız özellikle büyük kentlerde bir de kirlilikten, hava kirlilikten ve egzozdan vücut yeterince oksijen almadığı için hücreler yenilenemiyor ve hızla vücut yaşlanmaya başlıyor ve çöküyor ve sayısız hastalıklar var.
Yaşlanıyor tabii.
Mesela kimi alarsınız?
Hı hı.
Herkesin bir tane bir rahatsızlık var, belki de birkaç tane.
Doğru nefes almamaktan kaynaklanıyor olabilir mi?
Bundan da kaynaklanıyor. Şimdi doğru solunum ve vücudu doğru oranda oksijen vermesi ve doğru hareketler eşliğinde artı hareketlerde